Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda el yapımını göstereceğim. Bunu aslında bütün bebeklerinizde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Parmaklarını iplik koparmadan yaptım. Şimdi hemen yapımına geçelim. Bunun için sihirli halkamızı yapıyoruz. İçine 5 tane sık iğne. 1 2 3 4 5. Sonra ipimi çekiyorum. Başladığım sık iğnenin üzerine batıp bunu bunun içinden geçiriyorum. Sonra şöyle biraz bükelim. Bu bile yaptığıma değil, onun yanındakine batıyorum. Birleştirdiğime değil, onun yanındaki sık iğneye batıyorum. Şimdi dönerek öreceğiz. 4 sıranın 4. sıranın sonuna kadar. Şimdi ben küçük parmağı yapıyorum. Aynı küçük parmağı yapıyorum. Bunun için 4 sıra öreceğim. Ve 4. sıranın sonuna geldim. Bakın daire ilk yapıp da yukarı çıktığım yer burası. Onun hizasına geldiğimde 1, 2, 3, 4. Her taraftan 1, 2, 3, 4, 4 sıramız tamamlandı. Şimdi şu parça ipimizi içine çekelim. Size de görüntü kirli yapmasın. Şimdi küçük parmağı yaptık. Yanındaki parmağa geçeceğiz. Bunun için 5 tane zincir çekeceğiz. Aynı şekilde 5 tane zincir çekeceğiz bunun için. Pardon, 5 sıra yapacağız. 7 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Son çektiğim zincire değil, ondan bir öncekine 5 tane sık iğne yapacağım. 1, aynı deliği, 2, 3, 4, 5. Sonra şöyle başladığım sık iğnenin üzerine batıp bunu bunun içinden geçiriyorum.
İplik kaydırma yaptım. Şimdi birleştirme değil, yanındaki sık iğneye batıyorum. Aynı şekilde dönerek böyle kaç sıra boyunca yapacağız? 5 sıra boyunca. Şu an ben ikinci sıraya geçtim. Şöyle olabildiğince sıkı tutarak çevire çevire ve 5. sıraya geçiyorum. Döndüre döndüre örüyorum. Ve sıramın sonuna geldim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane her yerden 2, 3, 4, 5, 5 tane. 5 sıramızı tamamladık. Şu parmağı yaptık. 5 sıra. Aynı şekilde. Şimdi orta parmağa geçiyoruz. Bunun için 8 tane zincir çekeceğiz. 6 sıra boyunca öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincir çektim. Son çektiğim zincire değil, yine ondan öncekine 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İlk yaptığım sık iğnenin üzerine batıp yine iplik kaydırma. Şöyle yine bükelim elimizle. Birleştirme değil, yanındakine dönerek bu şekilde yine öreceğiz. Dönerek öreceğiz. Orta parmağı yapıyorum. 6 sıra boyunca yapalım. Ve sıramın sonuna geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sıra boyunca ördüm. Şimdi sıradaki parmağa geçiyoruz. 5 sıra öreceğiz. İlk baş 7 zincir çekiyoruz. Aynı şekilde 5 sıra 7 zincir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Son çektiğim zincire değil, ondan bir öncekine yine 5 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı şekilde yine birleştiriyorum. Yine aynı diğerlerinde yaptığımız gibi 5 sıra boyunca örelim. Şimdi sıramın sonuna geldim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra boyunca ördüm. Bakın 4 parmağımızı yaptık. Şimdi son parmağımız kaldı. Onu 2 sıra ördükten sonra birleştireceğiz. Sanırım şu anlaşıldı diye düşünüyorum. Şimdi bir tane buna batıyorum. Sonra şu birleştirdiğimiz, bakın parmağın birleşik olduğu yere ikisini birlikte çekiyorum. Sonra bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakinde yine bir tane buradan alıyorum. Bir tane şu birleştirdiğimizden, bakın şu yandaki ile birleşmiş bundan ve çekiyorum. Sonra yine bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki parmakla yine bir tane sık iğne yaptım. Sonra yine bir tane alıyoruz. Bir tane birleştirdiğimizden ve birlikte çekiyorum. Bu taraf yüzünü yaptık. Şimdi diğer tarafa doğru sık iğne yaparak geçeceğiz. İsterseniz sayın. Bence saymanıza gerek yok. Arada yaptığım bu kısmı. Şimdi bakın son bir tane sık iğnem var. Bununla şunu birlikte çekiyorum. Sonra bir tane örüyorum. Diğer tarafta yaptığımız gibi bir tane örüyoruz. Bir tanesini birlikte birleştiriyoruz. İkisini birlikte. Bir tanesini birleştiriyorum. Bir tane örüyorum. Diğer kalan bir tanesini birleştiriyorum. Sonra bir tane örüyorum. Bir tane buradan alıyorum. Bir tane de şuradan bir sonraki parmaktan ve birleştiriyorum.
İlk sıramızın sonuna geldik. Şu baş parmak, şu küçük parmaktı. İlk sıranın sonuna geldik. Şimdi benim ilk sıramın sonu 17 tane oldu şu anda. İkinci sıranın sonunda 16'ya düşmesini istiyorum. Sizinki şu anda sayın bir tane 16 tane ise ikinci sırada hiçbir şey yapmayın. İkinci sırayı 16 olarak örün. Ya da 18 tane ise atıyorum 2 tane eksiltme yaparsınız. Eksiltmeyi nereden yapacağız? Şu şimdi gideceğimiz yerden değil, şu elim bu taraf yüzünden yapalım. Şu tam parmak aralarından yapalım. Atıyorum 18 tane ise 2 tane eksiltim. Bu ikinci sıranın sonunda 16 tane düşsün. Benimki şu an 17 tane. Ben bir tane eksiltme yapacağım. Şu an bu arada sıramın bittiği yere şöyle küçük bir iplik takayım. Şu an sayın dediğim gibi etraf kaç tane ise benim şu an 17 tane. İkinci sırada 16 tane kalmasını istiyorum. Bunun için bir tane eksiltme yapacağım sadece. Buralarda düz örüyorum. Diğer yüzünde, parmağın diğer yüzünde, yani şu küçük parmağı geçtikten sonra diğer tarafında bir tane iki parmak arasından eksiltme yapacağım. Eksiltme yaparken iki parmak arasından yapın. Onu da hemen göstereyim. Bakın şurası müsait. İki parmak arası tam şuradan bir tane eksiltme yapıyorum. Sonra devam edelim. Şu an ikinci sıramızın sonunda 16 taneye düştü. Dediğim gibi sizinki eğer şeyse şu an 18 tane ise bir tane daha şuradan bir tane daha yapın. Ya da şu iki parmağın arasından bir tane daha yapın. Ya da 16 tane ise burada hiç eksiltme yapmayın. Şimdi ikinci sıramızın sonuna geldik. Etrafının sayısı 16 tane kaldı. Bu sıranın sonunda baş parmağı yer yapacağız. Bunun için baş parmakta 6 zincir çekiyoruz ve 4 sıra 6 zincir çekiyoruz ve 4 sıra boyunca öreceğiz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektim. Son çektiğim zincire değil ondan bir öncekine yine 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane başladığımın üzerine birleştiriyorum. Sonraki sık iğneden devam ediyorum. Bu şekilde diğer parmakları yaptığımız gibi 4 sıra 4 sıra boyunca örelim. Şimdi ben 4. sıramın sonuna geldim. Bir tane buraya batıyorum. Bir tane buraya batıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Sonraki sık iğneye geçiyorum.
Şimdi şununla işimiz kalmadı. Yapacağımız tek şey artık her sırada 12 tane kalana kadar her sırada şu iki parmak arasında baş parmakla işaret parmağı arasında buradan eksiltme yapacağız ki elimiz böyle gelsin. Şuradaki şu eğimi oluşturalım. Bunun için şimdi ben 3. sıradayım. Bu sıranın sonunda 20 tane sık iğnemiz olacak. Tabi bu ilk sıra yapmayacağım eksiltmeyi. Çünkü parmağı yeni birleştirdim. Parmağı birleştirip de şuraya geçtiğim anda sıram bitiyor. Şimdi bir tane buraya batıyorum. Bir tane sıradaki sık iğneye batıyorum. İkisini birlikte aldım. Tamam. Şu an artık parmağım birleşti. Bu sıranın sonunda 20 tane sık iğnem oldu. Şimdi bizim sıramızın sonuna geldik. Dördüncü sıranın sonuna geldik. Etrafının sayısı 20 tane. Şimdi devam eden sıralarda şu tam bu arada bakın şununla şunu şöyle düşünün. Şuradan böyle giderken gibi düşünün. İki parmak arasından eksiltmemizi yapacağız. Atıyorum şuradan yaparken şununla şunu almazsınız da, gerçi bu tam belliymiş. Bununla bunu alırsınız. Yani şununla şunu alsanız da bir şey olmaz da şu tam iki parmak arasındaki sık iğneden alıyoruz. Şimdi buradan birinci eksiltmemizi yapalım. Gizli eksiltme yapıyoruz. Benden taraflarını aldım. Şimdi bu arkaya kadar örelim. Yine bakın iki parmak işaret parmağıyla bu parmağın arasındaki tam arasındaki yerden bununla yanındakini birlikte çekiyorum ve sıramın sonuna geliyorum. Şu an 1, 2, 3, 4. Dördüncü sıramızı tamamladık. Etrafının sayısı 18 tane kaldı. Yine şimdi her sırada 2, 2 eksilteceğiz. 12 tane kalana kadar. 5. sırada yine bakın iki parmak arasından tam şununla bunu alacağım. Ve eksiltmemi yaptım. Şimdi diğer taraftan da yapalım.
Şöyle düşünün. Şu çapraz gidecek. Bununla bunu alacağım. Ve 5. sıranın sonuna geldim. Etrafın sayısı 16 tane. 6. sırada 14, 7. sırada 12 tane kalacak. Şimdi yine bir tane buradan eksiltme yapacağım. Bir tane de buradan. Şimdi yine şu aradaki çaprazı şöyle el gibi düşünün. Şurasını. Şuradan şöyle eldivenimiz böyle gidiyor. Bununla bunu alacağım. Yani şuradaki. Atıyorum şöyle katladığımızda bir, şöyle düşünün. Bu taraftaki eksiltmemi yaptım. 6. sırayı yapıyoruz. Ve buradaki eksiltmemi yapıyorum. 6. sıranın sonuna geldim. Etrafının sayısı 14 tane. Şimdi 7. sıraya geçtik. 7. sırada 12 tane kalacak. Son 2 eksiltmemi yapacağım. Şuradan hemen birinci eksiltmemi yapıyorum. Diğer taraftan da ikinci eksiltmemi yapıyorum. Burada çok önemli değil. Şunu şunu da alsanız olur. Bunu bunu da alsanız. Ama bu taraftan yapalım ki şuradaki şu eğimi sağlayalım buradaki. O yüzden bu taraftan yapıyorum şeyi. Şu an 7. sıranın sonuna geldim. Etrafının sayısı 12 tane kaldı. Şimdi 8. ve 9. sırayı 12 tane olarak örelim. Artırma eksiltme yapmadan 2 sıra boyunca örelim.
Şimdi 9. sıranın sonuna geldim. Bakın elimiz hazır. Etrafın sayısı 12 tane. 2 sıra boyunca 8 ve 9'u 12 olarak ördük. Şimdi 10. sıraya geçiyoruz. 10. sıradaki bakın şu şeyi yapacağız. Bunun için 8 tane artırma yapacağız 10. sırada. Ve FLO yapacağız. Yani başak gibi olanların benden taraflarını alacağım. Bir tane artırma yapıyorum. Bir tane örüyorum. Toplam 8 tane artırma yapacağım. Birinci artırmamı yaptım. İkinci artırmamı yaptım. Bir tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Altıncı artırmamı yapıyorum. Yedinci artırmamı yapıyorum. Hemen yanından 8. artırmayı yapalım. Toplam amacım burada şey olması, 20 tane olması. Şimdi yanındaki yere batıp bunu bunun içinden geçiriyorum. 2 zincir. Bunu şimdi içine bağlayalım. Şunu çıkartabiliriz. Bakın parmak yönümüz. Parmak yönü hiç önemli değil burada. Sadece bebeği dikerken şu baş parmak hani şey gelsin. Yukarı tarafa geldikten sonra hani sağ elde olur, sol elde olur, hiç önemli değil. Bu bebeği bütün ellerde kullanabilirsiniz. Şurayı niye açtım? Ben şu kıyafeti için açtım. Kıyafetini yapabilmek için. Bakın böyle dümdüz ve üzerine giyilmiş gibi yaptım. Bunu yapabilmek için böyle son sırayı bu şekilde bitirdim. Böyle bu bebeği dediğim gibi bütün bebeklerinizde kullanabilirsiniz bu eli. Şimdi 20 tane zincir çekelim. Çok bol sıkı çekmeyin burada. 20 tane zincir çekelim. Ya bol değil de ya normal çekelim. Çok sıkı çekmeyelim. Şimdi 20 tane zincir çektim. Birleştiriyorum. Bunu bunun içinden geçirip bir tane zincir çekiyorum. Ve birleştirdiğime batıyorum. 1, her zincire bir tane sık iğne. 2, bir sonraki zincire. 3. Ben örerken şu ipimi de içine alıyorum gizlemek için. Bu şekilde 20 tane sık iğne yapalım sonuna kadar.
19 ve son yapıyorum 20. Başladığım yerin üzerine batıp bunu bunun içinden geçiriyorum ve bir tane zincir çektim. Şimdi son birleştirdiğime yine batıyorum. Yine sonuna kadar hepsinin üzerine birer tane sık iğne yapıyoruz. Sonuna kadar yapalım. Yine 20 tane sık iğnemiz olacak ikinci sıranın sonunda. Sıramın sonuna geldim. Başladığım yere batıp bunu bunun içinden geçiriyorum. Bir tane zincir çekelim. Şimdi bebeğimize böyle giydiriyoruz koluna. Bir tane buradan alıyorum. Bir tane karşı taraftan. Bir tane buradan, bir tane karşı taraftan. Bu şekilde hepsini yapalım. Zaten 20 tane birebir eşit gelecektir. Şimdi sıramızın sonuna kadar yapalım. Sıramın sonuna geldim. Bakın hepsini birleştirdim. Sıradakini artık iplik kaydırmayla değil, dönerek öreceğiz. Bunun için sıradaki sık iğnemi batıp normal sık iğne yaptım. Artık döne döne öreceğiz. Artırma eksiltme yapmadan. Ve bakın çok güzel oldu. Kıyafetin sanki üzerindeymiş gibi oldu. Elimiz bu şekilde. Şimdi istediğimiz kadar bunu uygulayacağınız bebeğin kolu kadar uygulayabilirsiniz. Biz 2, 4, 6, 8, 9. 9 tane sıra yapalım. Artırma eksiltme yapmadan her sırada 20 tane olacak. Sıramızın sonuna kadar yapalım. 8. sıranın sonuna kadar değil mi? 2, 4, 6, 8, 9 pardon. 9. sıranın sonuna kadar her sırada 20 tane yapacağız. Dönerek öreceğiz. Sıramızın sonuna geldim. Batıp iplik kaydırma yapıyorum. 2 zincir. Ve bebeğimizin eli hazır. Daha tombiş tombiş olsun derseniz içine birazcık elyaf doldurabilirsiniz. Parmaklara hiçbir şey doldurmaya gerek yok. Zaten çektiğimiz zincirler parmakların içini dolduruyor ve böyle gayet güzel yuvarlak yapıyor. Umarım beğendiniz. Ve bu partımızın da sonuna geldik. Şimdi 3. parta geçelim. 3. partta gövde yapımına geçeceğiz. Sonra kafaya geçeriz ve bitiririz. Şimdi bu partı beğenmeyi unutmayın. Şimdi yeni parta geçelim.